Evet kıymetli izleyicilerimiz, Çin Xiamen'den canlı yayınlarımız devam ediyor. Şu anda da bir konuğumuz var. Hürok Mermer'den Sayın Hüsnü OLÇAR Beyefendi. Hüsnü Bey hoş geldiniz.
Efendim hayırlı günler, hoş bulduk. Çin'den Xiamen Fuarı'ndan herkese selamlar.
Efendim sizi gördüğümde ben mutlu oluyorum. Biraz evvel gençlerle röportaj yapmıştım ama siz gençlere taş çıkartıyorsunuz. Çünkü bir bakıyorum Amerika'dasınız, bir bakıyorum Çin'desiniz. E, maşallah. İnşallah bereketli ve güzel bir fuar yaşarsınız. Hüsnü abi, siz Kütahya'dan Miami'ye diyerekten bir kitap yayınlamıştınız. Şimdi de herhalde Kütahya'dan Çin'e bir kitabımız gelecek mi?
Evet, e, Amerika, Kütahya'dan Miami'ye Amerika'yı anlatan e, bir kitap çıktı. Ama Çin için ben Çin'i o kadar fazla bildiğim yok. Onun için sınıfta kalırız. Her şeyin üstadına göre bırakalım, daha iyi olur herhalde.
Peki, hemen konumuza dönelim o zaman. E, Hürok Mermer olarak e, Amerika'nın ve dünyanın değişik ülkelerine ihracat yapmaktasınız. Koronadan, pandemiden sonra kapılarını Çin ilk defa bu sene açtı. Yolculuğunuz, seyahatiniz nasıl geçti? Fuar nasıl geçiyor? Düşüncelerinizi hemen alalım.
Dediğiniz gibi pandemiden sonra dört sene ara verilmiş Çin fuarı e, oldukça hareketli. E, buradan daha önceden e, arkadaşlarım Şuite'ye gittiler, Yunfu'ya gittiler, Xiamen'deler. E, eskisi kadar yoğun olmasa da bir haliyle e, ilerisi için bir umut ışığı. Çünkü burada herkes bir beklenti içerisinde. Gerek Çinliler, gerek Türkler ve diğer ülkelerden gelen ülke vatandaşları da. E, Şuite'de oldukça çok miktarda e, stokları mevcut. Ama Çin'in de mutlaka bir açılması lazım. İnşaatlarının desteklenip e, ilerisi için çok büyük umut vaat ediyorlar. Çünkü bildiğiniz gibi bir nokta dört milyar bir nüfusa sahip. Herkes bir seslense, bir şey yapsa e, atom bombası tesirinde olacak. Bu fuarın güzellikleri, insanlar birbirlerini görüyorlar. dört seneden beri insanlar birbirlerini görmedikleri için hakikaten hasret gideriyorlar. Türklerle Çinler arasında bir köprü kurulmuş. İnsanlık köprüsü. Herkes birisiyle sarmaş dolaş oluyor. Birbirlerini gördüklerinde çok mutlu oluyorlar. İnşallah ileride bereketli güzel işler olacak. Tabii zahmetsiz işler olmuyor. Birazcık uzun yolculuklar sürüyor. on on bir saat Guangzhou'ya uçuyorsunuz. dört saat bekliyorsunuz. bir, bir buçuk saat daha Xiamen'e geliyorsunuz. İnşallah Xiamen'e de ileride direkt uçaklar olursa bu yolculuklar çok daha güzel olur.
Peki e, Çin pazarında e, bir ilgi ve alaka var mı? Bir özlem, bir hasret var mı? Ne tür taşlara talep daha çok ağırlıkta? Sizin gözlemleriniz bu anlamda hangi konumda?
Şimdi Çin'de e, çok kültürlü olduğu için her türlü taş gidiyor. Bu zamana kadar çok güzel taşlar vermişiz. Onlar devam ediyor. Ama dört seneden beri de yeni taşları da ilgi çok artmış. Özellikle fantezi taşlara çok daha e, rağbet olacak bu seneden sonra inşallah. Çünkü insanlar değişiklik istiyorlar ve yirmi sekiz bin metrekarelik bir alanlarına şu arkada gördüğünüz fantezi taşından yapmışlar ve harika bir eser çıkmış ortaya.
Peki fuarı gezebildik mi Hüsnü Bey? E, fuarda gözlemlediğiniz ilginç anekdotlar var mı? Ben daha önceki röportajlarımda şu notları almışım. Yapay ve suni egzotik e, seramikler ağırlıktaymış. Bu ister istemez e, mermerin önüne bir engel olarak gelecek diye düşünüyorum. Aynı zamanda Çin'de kendi ocaklarında, bilhassa gri ocaklarda çalışmalar başlamış. Bu anlamda hiç tespitleriniz oldu mu?
Yani eskiden Çin fuar, Çin kısmında fuarlarında bu çok miktarda Türk taşı vardı. Dediğiniz gibi Türk taşları biraz azalmış. Fakat anlaşılmayan bir şekilde de kuars taşlarına, kuars taş demeyeyim artık, kuarsa karşı bir ilgi olmuş. Çok fazla miktarda kuars fabrikası açılmış ve pavyonları çok fazla miktarda yine kuars üzerine çalışıyorlar. E, dolayısıyla fakat burada Avustralya ve Yeni Zelanda'da kuars için değişik e, fikirler ortaya atılmış, mahkemelere düşmüşler. Kuarsın hükmü bitmek üzere, tekrar mermere dönecek. Zaten mermer hiçbir zaman binlerce yıldan beri ölmez bir şey. Belki zaman zaman ekonomik ucuz bir şeyler çıksa da tekrar mermer bambaşka bir şey. Çünkü mermer bir kültür meselesi, zenginlik meselesi. Zenginlik meselesi deyince sadece parasal zenginlikten bahsetmiyoruz. Görgü zenginliği, görenek zenginliği, keyif zenginliği, kültür zenginliği. Hepsi bir araya geldiği zaman mermer doğal taş olduğu için hiç kimse bununla baş edemez. Eninde sonunda mermer haliyle çok fazla olacaktır.
Peki e, ben çok teşekkür ediyorum çünkü fuar atmosferindesiniz. Son olarak cümlelerinizi almak istersek son cümlelerinizi de alalım. Sizi e, fuarla baş başa bırakalım diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman bana söz hakkı verdiğinizde şunu söylemek isterim.
Devlet yetkililerimizin yurt dışında temsilciler oluyor. Bunlar zaman zaman aktif, zaman zaman da pasif, masa başında sadece maaşlarını almak isteyenler oluyordu. Ama dünden beri gözlediğim Guangzhou'da bir başkonsolosumuz var. Kurtuluş Bey. Hakikaten harika, harika, çok güzel işler başarmışlar. Aynı şekilde Candan Hanım var, bir ateşemiz. Ateş gibi hakikaten canla başla görev yapıyorlar. Böyle dış ilişkilerinde başarılı kişileri görmek hakikaten insanları mutlu ediyor. Bunlara verilen emekler de yerine gelmiş oluyor. Çünkü bu insanlar kolay yetişmiyorlar. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Herkese e, size göre iyi günler, bize göre iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Aramızdaki saat farkından dolayı burada öğle saatleri olmasına rağmen orada şu anda fuarın kapanma saatleri altıya altı, altı buçuğa doğru geldiğini düşünüyorum. Hüsnü Bey, zaman ayırdığınız için biz size çok teşekkür ediyoruz. Çok naziksiniz. Başarılı fuarlar diliyorum.
Kolay gelsin.
Evet, e, Sayın Hüsnü OLÇAR da değişik bir bakış açısı getirdi. Gerçekten de uluslararası rekabet piyasasında konsolosluklarımıza ve ticari ateşelerimize büyük yük düşüyor. Çünkü bu ihracatın önünü açacak e, organizasyonlara ülkemizi temsilen onlar öncü oluyorlar. Tabii bu katılımcı firmalarla ilgilenmeleri de gurur verici bir olay. Çünkü ticaretimizin gelişmesi ülkemizin gelişmesiyle eşdeğerde. Bu yüzden ben de oradaki Çin ticaret ateşemize ve Çin konsolosluğumuza teşekkürü bir borç biliyorum. Tabii Ege İhracatçı Birlikleri de bu anlamda ciddi bir organizasyona imza atmış ve çok başarılı geçtiği söyleniyor. İnşallah Ege İhracatçı Birlikleri'nden de yetkili ve etkili isimlere ulaşırsak onlarla da röportaj yapmaya çalışacağız. Şimdilik bizden ayrılmayın diyorum. Saat altıdan sonra, yani Çin'deki saat altıdan sonra e, İngiltere'de e, mermer fuarına bağlanmaya çalışacağız. Orada da konuklarımız olacak. İşte e, Turkuaz bir Amerika'dan, bir İngiltere'den, bir Çin'den e, yayın yaparak farklılığını sizlerle paylaşmaya çalışıyor. Umarım beğeniyorsunuz. Umarım ilgiyle izliyorsunuzdur. Hoşça kalın, dostça kalın.